Merhaba, bugün sizlerle birlikte bir T L oyununu deniyoruz. Evet. Oyunumuzun fiyatı bir T L.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İsimdeki gibi. Gayet güzel bir oyun. Ben sıfırladım oyunu, normalde oynuyordum. Ve yazı turayla oynayalım. Bir tura diyelim. Bir daha tura diyelim. Bir daha yazı diyelim. Bir daha yazı diyelim. Bir daha tura diyelim. Bir daha tura diyelim. Bir daha yazı diyelim. Tam. Bu kadar para eder. Ben burada bir en sevdiğim oyun var. Bir ona alalım hemen bir. <laughs> Neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Golf oyunu, golf oyundan sonraydı. Ha bak bu oyun güzeldi. Bir arama kısmı getirin bak. Oyun yok. Ee, tenis oyunu. Oyun harbi güzel. Heh, burada. Benim bir T L, bir T L'de benim bütün oyunları almam lazım yani. Kendime öyle bir kural koydum. Ya. Gene slot girelim biz bir. Bir tane daha girelim. Bir tane daha girelim.
Sıfır geldi bebeğim.
Oy.
Bir gün hepiniz fanım olacaksınız dünya starı olduğumda.
Gayet güzel. Tura diyelim. Tamam. Bayağı bir paramız oldu. Sonra buradan en iyi alalım bir. Kafa topu bayağı kötü. Sonra piyano oyunu alalım. Denemedim mi? Piyano oyunu, piyano, piyano. Meyve kesme alalım. Neredeydi o meyve kesme? Harika dilimler.
Here you go.
Hey, melon!
Little off the top.
Meyve değil de yani. Online futbol alalım.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Merak ettim. Basketbol merak ettim. Penaltı.
Serdar vuruyor ve gol.
Tunkop. The Tom. Bu oyun mükemmel ya.
Bir tane de bunu alın ve paramız bitti. on iki oyun aldık. Burada bu bilerek girmedim. Elim kaydı. Burada altı tane oyun deniyoruz bu, bu videoda. O zaman bir Türk diyelim. Türkiye. Tamam. Biliyorum ben bu oyunu. Bak bir sıfır. Yenmeye geldik bugün. Var siz de alttan abone olup like atabilirsiniz. Artık her gün video atıyorum ve artık Robux satıyorum. M M iki itemları satıyorum. Ee, koyduğum linkten siz de alabilirsiniz. Ve fiyatlar da gayet uygun. Bu arada bu adam bot ya. Bayağı kolay. Zaten hepsi bot da. Zor botlar da oluyor arada yine. O yüzden dedim. Tamam yedi sıfır. Daha, daha comeback atamaz. Daha iki falan olması imkansız. Bu oyunda beni yenemezsiniz. Okey. Hmm. Daha fazla sayı alamaz. Daha fazla sayı alamaz. Bak dört asla olamaz. Eminim ondan. Ama ben kendi kalemini... Tam on birde bitiyor zaten. Okey. Hepsinden biz bir, bir tur oynayalım ya. Bayağı uzun zaten. O zaman bir, git, bir tık geri geldik. Piyano oyunu. Ve her gün video atmama özel alttan on like bekliyorum. Bakın ilk defa like istedim. Belirli bir like sayısı istedim yani. Ses falan yok değil mi? Bunu diyelim. Ha dedim ya. Size ses gelebilir, bilmiyorum onu. Bu arada direkt üstüne tıkladığımız zaman olmuyor. Yani en böyle en alta kökten tıklamanız lazım. Ama tövbe estağfurullah. Hemen tekrar tekrar tekrar. Hop. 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 Bir dakika, kırk bir olduk bile. Ama ben X recorder'ım var ya. Son deneme. Son denememiz olsun bu da.
Hadi. Oha. Tamam, rekoru kırdık. Ben niye onu bıraktım ki? Gayet iyiyiz. iki yüz otuz bir de gördük. Güzel. Ama bunları direkt tıklayıp bitireyim. Daha kolay, daha iyi. Ya da öyle yapmayalım. Ben bu arada sabah kadar giderim ha. Bir yıldız mı? Görüyorsunuz mu hızı? Ben bu oyunu direkt kendisini yükleyip oynayayım bu arada. Ya da buradan oynayayım. Buradaki daha güzel. Ve daha kolay. Daha artık zaten bu kadar yeterli. Harika dilimlere girelim. Bunda bir iki turu kasar bitiririz. Evet hadi yüzde yüz. Lan. Hedef iki yüz abone olmak. yüz doksan altı aboneyim daha.
Evet, devam ediyoruz hemen. Kutu bitsin, bu uzun sürüyor zaten.
yirmi dokuz bin onun bayağı fazla. Evet. Bir oyunumuz online futbol. Ya da dört, her videoda dört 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 sekiz on iki. Bu da o zaman son oyunumuz olsun. Wow, <laughs> girmeye bak. Ben beğendim aga. E hadi. Hmm. Bu oyunumuzu atlayıp basketbola girelim.
Hmm. Okey. Bu ne lan? Bir dakika. Anlamadım ki. Ha, yol yapıyoruz. Öyle desene yahu. Boyun sararak. Ya. Gördünüz değil mi? Ya. Nasıl game over? O, oha! İlk yerden ne? Tamam, bir kazandık, sorun yok. Ya bana avradını. Hangisi? Bir ara glass oyun vardı ah be. Bardakları böyle birbirlerine getiriyorduk. Bu da son turumuz olsun o zaman artık. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda neler oynayalım yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda hedefim elli kredi kasmak. elli kredi kasmak zor değil. Yani paramız elli kredi olsun. O anlamda diyorum. Direkt o videoda elli kasmam yani. Burada kasıyorum zaten. Neyse o zaman bu videonun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve daha fazla bir T L oyunu istiyorsanız ya da farklı oyunlar istiyorsanız farklı oyunlar istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda bay bay. Abi hadi la. Ben buna girerim ya. Daha iyi. Burada. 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 <gasps> İlk tur bir slot girelim. Her gün video atmak zorunda. Hadi bay bay.